Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Öncelikle böyle başlayayım. Ee, uzun zamandır bir kanal açmayı düşünüyordum. Arkadaşlarım teşvik ediyordu ama hani uğraşır mıyım, yapabilir miyim diye düşünürken e, bir karavanımız oldu. Uzun zamandır, e, yaklaşık iki yıldır pandeminin başlangıcından itibaren e, karavan videoları izleyip YouTube'dan e, acaba karavan alsak mı diye e, bayağı bir bakındık açıkçası. Hatta ben son anlarda isyan ettim Hüseyin'e, dedim ki yeter artık, bana link yollama, e, video gösterme. Alacağın zaman söyle, <laughs> o zaman e, bakabilirim ciddiye bindiğinde. E, sonrasında bir anda sürpriz oldu. E, Hüseyin almış karavanı, bize ruhsatını attı. Tabii şok olduk. Beklemiyordum açıkçası bu kadar hızlı bir şekilde. Ee, başlardan çekme karavan mı, motokaravan mı e, çok araştırdık. Aslında ben çekme karavan taraftarıydım. Çünkü daha fazla e, kullanım alanı daha geniş oluyor, daha konforlu oluyor. Ama motokaravanların da farklı e, ayrıcalıkları var. Daha kolay e, sürüş, işte istediğiniz yerde daha e, rahat, serbest e, durabiliyorsunuz, park edebiliyorsunuz. E, daha hızlı hareket edebiliyorsunuz motokaravanlara. Sonra motokaravan daha cazip geldi ve bir motokaravan sahibi olduk. Antalya'dan aldık motokaravanımızı. Antalya'dan İstanbul'a gelirken hem karavana biraz alışalım, eksiklerini belirleyelim diye böyle geze geze geldik. İlk durağımız Adrasan oldu. Adrasan'da kampinglerde kaldık. Çünkü biz banyoyu kullanmak istemedik. Birazdan göstereceğim size. Pek iç açıcı gelmedi, yani hijyenik gelmedi. Komple değiştirmeye karar verdik. O yüzden hiç kullanmadık ve bu sebepten dolayı da hep karavan parklarında konaklama yaptık. Yanımızda mutfak malzemeleri olmadığı için de e, yeme içme kısmını hazır dışarıdan hallettik. E, sadece konaklama deneyimimiz oldu. E, gayet güzel konaklanabiliyor. E, açıkçası kısa sürede alıştık e, karavan yaşamına ve heyecanlandık. Ama bir takım değişiklikle, değişikliklere gitmemiz gerekiyor öncesinde. E, onu belirledik bu süreçte. Hem keyfini çıkarak, alışarak hem de eksiklerini e, belirleyerek İstanbul'a geldiğimizde de ilk işimiz nereden başlamalıyız, önceliğimiz neresi, ilk aşamadan e, diye bir takım kişilerle e, araştırmalara başlayıp görüşmeler yaptık. Şimdi karavanın banyosunu göstereyim size öncelikle. İlk olarak değişecek kısım bizim için elzem ve önemli olan kısmı. Ee, Bu şekilde aslında her şey var. Duşu, majeratörlü bir tuvaleti, lavabosu ama zemin vesaire duvarlar ve bu camdan aşırı sıcak geliyor. Burayı kapatmamakta çok büyük hata yapmışlar. E, acayip sıcak oluyor yazın. Kışın da çok soğuk olacağını e, tahmin ettik. O yüzden orayı kapatacağız. E, komple fiber malzemeyle döşeyeceğiz içerisini. Güzel, daha güzel bir lavabo kullanacağız. Tekne malzemesi, fiber malzemesi de. Sonra ikinci bir önceliğimiz yaz olduğu için ve pencerelerimizde e, sineklik olmadığı için çok fazla açamadık camları. Ben tabii biraz da börtü böcek girer vesaire korkusuyla e, açamadık ve bu yüzden de açmadığımızda hava alabileceğimiz bir alan olmadı. E, şurada acil çıkış penceresi var. Burayı açtırıp havalandırma heki şeklinde, hek şeklinde yukarıya sineklikli ve ayrıca perdeli bir şekilde e, ikinci olarak orayı açtıracağız. Kestirip. Banyo, bir, bir kısmı da banyoya gidiyor zaten. O banyo da açılmış olacak havalandırma anlamında. E, daha sonrasında ön koltuklar değişecek. Ön koltukları komple deri kaplatacağız ve e, dönerli hale getireceğiz. İlk baştan ikisini yaparız diye düşündük ama daha sonra şoför koltuğuna gerek olmadığını ve şuradaki koltuğa da engel olacağını düşünüp sadece bu sağ koltuğu e, dönerli hale getirip ikisini de komple deri kaplatacağız. E, ön konsolu da boyatalım mı diye düşündük. Biraz araştırdık. Çok tavsiye etmediler. Sonrasında boyası atar, herhangi bir çizik vesaire olduğunda sürekli uğraşırsınız dediler. O yüzden aslında çok güzel görünüyor. Birkaç örneğini gördük. Ee, ama sonrasında uğraşmamak adına orayı boyatmaktan şimdilik vazgeçtik. Ee, mobilyaların aslında boyaları çok iyi değil ama bizi idare edecek bir şekilde. Bir de dezavantajı bu kapakların e, şu kısımlarını açılır çıtlı, hani bas, bas çek şeklinde yapmamışlar. O yüzden bazıları çok zor açılıyor. Onu da e, konuştuğumuz mobilyacı şöyle içten mekanizmalı bir çıt çıtlı sistem var dedi. Böyle bastığımızda tık diye kendisi açılıp kapanacak diye. Görüntü bu şekilde kalıp açma kapama sistemini o şekilde halledecekler. E, komple bütün camlara sineklikli ve storlu perde yaptıracağız. Bu perdeyi falan iptal edeceğiz. E, şuradaki pencereyi de iptal edeceğiz. Burayı komple kapatıp hem ısı ve soğuk anlamında bize dezavantaj sağlayacağı için e, buraya raf yaptırmayı düşünüyoruz. Hani baharat vesaire birkaç bir şey koyabilelim diye.
Dolapları gayet yeterli. Deneyimledik. E, bolca dolap kullanmışlar. Şöyle diğer tarafları da gösterelim. Alt dolaplar falan gayet kullanışlı. De şu an <laughs> açamıyorum. Biraz zor. E, buraya çöp kutusu vesaire monte ettirebiliriz. E, bu arada şofbenimiz yok. Karavana bir de şofben taktıracağız. E, tüp bağlatacağız. Tüpü yok. Bütün sistemleri bağlanmış. Şöyle bir lavabosu var. Açılıyor. Bunu da sıcak soğuk hale getireceğiz, çevireceğiz bu musluğu. Şu anda sadece soğuk. Hani kışın da e, kamp yapacağımızı, gezeceğimizi düşünürsek sıcakta e, e, ihtiyaç olacak. Ocağı da gayet iyi ve temiz durumda. Hani bu karavanı alan kişi e, kullanmamış. Çok kısa bir süre birkaç kere e, outdoor'a çıkmış diyeyim. E, dar gelmiş alan. O da çekme karavana dönmüş. Belki ileride biz de çekme karavana döneriz. E, benim gönlüm hala <laughs> açıkçası çekme karavandan yana, konfor anlamında. E, başka? Başka neler yapacağız? E, şöyle teknik özelliklerinden bahsedeyim biraz da. E, iki yüz litre temiz su deposu var. Gayet büyük ve yeterli. E, yüz elli litre de e, kirli gri su deposu var. E, bu arada e, tuvaleti ve kirli su deposu aynı yere e, boşaltıldığı için biz onu ayıracağız. Ayırmak da gerekiyor çünkü ileride yurt dışına çıkarsak bu büyük bir sorun ve hani e, olmayacağını, sorun yaşayacağımızı söylediler. O yüzden onu ayırmamız gerekiyor. Hatta bazen bazı yerlerden şey de okudum. E, kasetli tuvalete izin veriliyor. Sadece majeratörlü sisteme izin verilmiyor yurt dışına çıkarken diye okudum. Ama e, yine görüştüğümüz kişilerden e, bazı ülkelerin böyle bir dayatması olmadığını, sadece depoların ayrı şekilde kullanıldığında hani şey yapmadıklarını söylediler, sorun çıkarmadıklarını. O yüzden şimdilik e, majeratörlü sistemde kalıp sadece depolarını ayıracağız. E, şöyle yatağı göstereyim istersen. Burada benim rahatça sığabileceğim bir şekilde şöyle enine yatıyoruz. Ben rahat bir şekilde sığıyorum ama Selin ve Hüseyin biraz zorlandılar. Onlar benden biraz daha uzun olduğu için. Ee, aslında dolapları biraz daha kısa tutup dikine olabilseymiş bu araç için çok uygun olurmuş. Belki ileride biz o şekilde çevirebiliriz ya da değiştirdiğimizde. Şu gördüğünüz yastık da e, bu masa indiğinde Masanın burada ayağı var. Buradan şu seviyeye kadar, bu koltukların seviyesine kadar iniyor ve gayet rahat, tek kişilik, tek kişinin yatacağı bir yatak haline dönüşüyor. Hüseyin test etti. <laughs> Hatta ben dedi direkt burada yatarım. Ee, gayet bir şekilde boyu da kurtardı. Rahatlığını da çok rahat dedi. Ee, o da bu şekilde. Yani toplamda bu karavanda üç kişi rahat bir şekilde kalabilir. Fakat e, T S Y ruhsatında iki artı bir, iki kişilik pardon, iki kişilik gözüküyor. iki artı bire çevirmemiz için şu koltuğun emniyet kemerli bir sistem haline getirilip e, ruhsata işlenmesi gerekiyor. O da biraz meşakkatli bir iş. Yapabilir miyiz? Hani yapar mıyız? Selin zaten bu sene hani çok yoğun olacağından bize çok da katılamayacak. Belki ileride onu o şekilde çevirebiliriz. Bu şekilde çektin mi? Genel bir istersen şöyle bir <laughs> video çeksin. Aracın bizden önceki sahibi gayet güzel, yeterli bir şekilde aracın içini ve dışını ışıklandırmış. İçerisinde böyle led aydınlatmalar var. E, dimerli şekilde mesela değişiyor. Şu an renklerini değiştiriyorum. Led sistemi var. Işıklar değişiyor. Şu şekilde dokunmatik olarak. E, buradan azaltıp e, artırılabiliyor. Bir de aracın dışındaki ışıkları biz beğenmedik. İlk etapta Antalya'da kötü bir ışıklandırma vardı. Bu Sanel marka aydınlatmalar en iyileri. Bir tane buraya, bir tane o arkadan çalışacak. Bir tane burada var. Bir tane de e, sol arkaya taktırdık. Onları değiştirdik daha doğrusu. Bu arada aracımız iki bin on üç model. E, o anlamda yeni bir araç. Normalde daha eski araçlara, yani araçlarla da karşılaştık. E, o yüzden yeni olması bizi biraz e, cezbetti bu aracı tercih etmemizde. E, bu arada bir de e, arkada az önce söylemeyi unuttum yatağı gösterirken, şu yan tarafta iki tane cam var. Bu camlar e, çok sıcak olduğu için, yani yazın test ettiğimiz için çok sıcak geçiriyor içeriye. Kışın da çok soğuk geçireceğini tahmin edip bu iki camı ya da bir tanesini kapattırmayı, yani kapatmaya karar verdik açıkçası. Ee, kapattırma malzemesini de şu şekilde e, çözüm bulduk. Hmm, İzolasyon malzemesi var. Güneşi, yani sıcağı ve soğuğu engelleyen. Bu izolasyon malzemesini yapıştırıp üzerine de koltukları kaplattığımız deriden, e, delikli deriden kaplatıp, yani bu kısmı dekoratif bir şekilde E, kapatacağız. Bir ya da iki tanesini. Hani onu tam net karar vermedik henüz. Ben bir tanesinin açılır olsun istiyorum ki en azından hani e, ya kalktığımızda şöyle hava alacağımız, dışarıyı görebileceğimiz bir ortam olsun. Arka e, kapının camlarını da kapattıracağız. Yani orada hiç gözükmeyecek. Oraya belki raf yaptıracağız. Telefon vesaire koymak için. Çok fazla çünkü raf alanı yok. Hep kapaklı dolaplar. Ee, yani gayet kullanışlı. Rahat geldi açıkçası. Hani şey anlamında zorluk yaşamadık yerleşme. Tabii çok fazla eşyamız yoktu ama böyle küçük lavabo altı bir buzdolabı var. Şimdilik yeterli gözüküyor ama bence yetmez. Çok gezersek. Şu kısımdaki e, dolabı iptal edip buraya yüz kırk litrelik buzdolabı koymayı planlıyorum. Tabii bunların hepsini yaşayarak, deneyimleyerek, tecrübe ederek göreceğiz eksilerini, artılarını. Devamında yeni videolar çekeriz. Ee, bu karavanımızın eski hali olmuş olsun. Yenisini de e, yenildikten sonra e, tekrar yeni bir videoyla sizinle paylaşmayı çok isterim. İsterseniz bu arada karavanın dış özelliklerini de size kısaca göstereyim. Ee, bunlara bir masrafımız olmayacak çünkü mevcutta var. Burada dış duş var. Sadece soğuk. Hani yazın herhalde bu dış duşu kullanırız. O yüzden sıcak soğuğa çevirmeyiz diye düşünüyorum. Burada su doldurduğumuz kapak var. Temiz suyu dolduruyoruz buradan. Şöyle bagajımızı kapaklı bir sistem. Yani geniş bir e, bagajı var aslında. Temiz su depomuz burada. Aslında altta, aracın altında olması daha avantajlı ama hani bu şekilde de olur dediler. Ee, burada elektrik sistemlerinin olduğu panolar var. İnvertörü gayet Tomatek, iyi bir marka. Aküler. Buraya da e, bir menfez yaptıracağız çünkü biz e, kullandığımızda şuradaki ara kapıyı açıyorduk ki hava alsın, e, ısınmasın diye. Hani bunlar akıllı sistemler aslında, e, havalandırması çalışıyor ısınınca ama yine de tehlikeli olmasın diye, daha sağlıklı olsun diye buraya bir havalandırma menfezi açacağız. Buzdolabının da aynı şekilde şeyi yok. E, menfezi, havalandırma menfezi buzdolabından da açacağız. Arkadan da bu şekilde.
Bu tarafta da elektrik aldığımız yer var. Başka bir şey yok. Başka. Bu şekilde. Ee, karavanımızın yeni haliyle görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.